Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Odin Valhalla Rising'i açtın ya da farklı herhangi bir oyunu açtın. Şu oyunu açalım. Xigncode 3 çalıştı. Şimdi hata verecek. Bu hatanın çözümünü size göstereceğim. Oyun açıldı. Bu şekilde Xigncode 3 hatası veriyor. Şüpheli virüs bilmem ne var diye söylüyor. Ben bilgisayarı tarattırdım. Her şeyi denedim. Bu hatayı gideremedim. Sağ altta herhangi bir ekran paylaşım programının açık olmasından kaynaklanıyor. Burada bakıyorsunuz AnyDesk yok. AnyDesk'in arka planda çalıştığını ya da çalışmadığını görmek için şu başlat menüsüne sağ tıklayıp görev yöneticisi, buradan AnyDesk'i bulup görevi sonlandır diyoruz. Her seferinde bununla uğraşmamak için AnyDesk'i açtıktan sonra sağ üstten ayarlara geldik. Buradan Show the Notification, yani başlangıçta başlat seçeneğini kapatıyoruz. Daha sonradan AnyDesk'i kapattık. Buradan AnyDesk'i sonlandır diyelim. Görev yöneticisinden de tekrar AnyDesk aktif olduysa onu kapatıyoruz. Daha sonra oyunumuzu hatasız bir şekilde oynayabiliriz. Hatasız bir şekilde oyun açıldı. Oyunu sildim, tekrar yükledim. Yani bir sürü şey denedim. En son çözümünü buldum. Size de iyi oyunlar.